206. Mektup. Bu mektup Molla Abdülgafur Semerkandi'ye yazılmıştır. Dünyanın kötülüğü ve ona düşkün olanların zavallılığı bildirilmektedir. Ya Rabbi, ölüm bizi uyandırmadan önce sen bizi uyandır. Peygamberlerin efendisi aleyhi ve aleyhim ve ala alihi salatu ve teslimatü etemmuha ve efdaluha hürmetine duamızı kabul eyle. Tatlı olan mektubunuz ve kıymetli yazılarınız gelerek bizleri sevindirdi. Buna karşılık olarak Allahü Teala size iyilikler versin. Kardeşim, insanları dünyaya yalnız yiyip içmek için ve giyinip süslenmek için göndermediler. İstediklerimizi toplamak, sevdiğimiz şeylerle keyiflenmek ve oynayıp zevklenmek için yaratılmadık. İnsanların yaratılması Allahü Teala'ya karşı aşağılığını, gücü yetmezliğini, muhtaç zavallı olduğunu göstermeleri içindir. Kulluk da bu demektir. Fakat bu kulluk Muhammed aleyhisselam'ın İslamiyetinin izin verdiği gibi olmalıdır. Yoksa Müslüman olmayanların yaptıkları riyazetler, mücahedeler bu parlak İslamiyete uygun olmadığı için zarar ve ziyandan başka sonu olmaz. Pişman olmaktan, üzülmekten başka bir şey kazandırmaz. Ehlisunnet vel cemaat denilen doğru yolun alimlerinin bildirdiklerine uygun olarak itikadı düzelttikten sonra ibadetleri yapmakla beraber kalbi Allahü Teala'nın zikriyle süslemelidir. Tasavvuf yolunun büyüklerinden alınan vazifeyi sık sık tekrarlamalıdır. Bu büyüklerin yolunda sonda ele geçecek olanlar başlangıçta yerleştirilmiştir. Bunların bağları başkalarının bağlarından çok üstündür. Kısa görüşlü olanlar inansa da inanmasa da bu böyledir. Maksadımız dostları teşviktir. İnanmayanlara bir diyeceğimiz yoktur. Farisi Beyt tercümesi. Masal sanana masal gibi olur. Kıymet bilene çok faydalı olur. Sözün kısası şudur ki ahirette kurtulmak çok zikretmeye bağlıdır. Enfal suresinin 46. ayetinde mealen Allahü Teala'yı çok zikrediniz ki kurtulasınız buyuruldu. Bunun için çok zikretmek lazımdır. Buna mani olan her şeyi düşman bilmelidir. Ahirette kurtulmanın ilacı işte budur. Bizden ancak söylemektir. Farisi Beyt tercümesi. Zikret, zikr, bedendeyken canın, kalp temizliği zikr iledir Rahman'ın. Ra'd suresi 30. ayetinde mealen biliniz ki kalpler zikr ile rahat bulur buyuruldu. Allahü Teala size bundan başarı nasip eylesin. Çünkü en lüzumlu ve en kârlı iş budur. Mübarek zamanlarda çok giyilmiş olan entari gönderildi. İşleriniz hayırlı olsun. Vesselam.